6. testimizin çözümüyle birlikteyiz. Hemen başlayalım. 1. İçinde bir miktar su bulunan T kabı ile T kabının tabanına ip ile bağlanmış bir balon verilmiştir. Balonun hacmini azaltmak için aşağıdaki işlemlerden hangisi yapılabilir diye bize soruyor. Şimdi burada balonun üzerine bir sıvı basıncı etki ediyor. Biz bu sıvı basıncını arttırırsak balonun hacmini daha da küçültebiliriz. Bakalım. İpi kesmek demiş. Şimdi ipi kestiğimizde biz balon yukarıya doğru hareket edecek ve üzerindeki basınç azalacağı için ne olacak? Bunun hacmi zamanla artacak. Çünkü dışarıdaki basıncı dengelemek isteyecek. Bu gitti. Kaptan su almak. Kaptan su boşaltırsan dışarıya balonun üzerindeki basıncı sen azaltmış olursun. Çünkü balonun üzerindeki sıvı seviyesini sen azaltıyorsun. Yani derinlik azalıyor. Bu da basıncı azaltır. Gitti. İpin boyunu kısaltmak. Şimdi buradaki ipin boyunu kısalttığın an sen bunu aşağıya doğru çekmiş olursun. Dolayısıyla balonun üzerindeki basınç artar. Bulduk cevabı. Balonu yatayda hareket ettirmek. Yatayda hareket ettirdiğinde derinliği değişmez. Dolayısıyla basınç da değişmez. O zaman bu da gitti. Cevap C. 2. Aşağıda içerisinde su bulunan birleşik bir kap verilmiştir. Kaplar numaralarla gösterilmiş. Kap taşma seviyesine kadar sıvıyla doluymuş. Buna göre kapların tabanlarına etki eden sıvı basınçları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir diye bana soruyor. Şimdi sıvı basıncı iki şeye bağlıydı. Bir derinliğe bakıyoruz, burada derinlikler 4 noktada da aynı. Etkisiz eleman 1 kabul ettim. Ve yoğunluk. Her tarafta aynı sıvı olduğu için yoğunluğu da etkisiz eleman 1 kabul ettim. Çünkü aynı. O zaman burada bana ne diyor? Bu 4 noktadaki basınç değerleri de birbirine eşit olur diyor. Hemen B şıkkı. Burada bakın kabın şekli, kabın içerisindeki sıvı miktarı kabın tabanında ortaya çıkan sıvı basıncını etkilemez. Sıvı basıncı bir derinliğe bağlıdır. 2 sıvının yoğunluğuna bağlıdır. Geçtik. 3. Aşağıda özdeş malzemelerle hazırlanan düzenekler verilmiştir. Su ve alkolün kaplardaki yükseklikleri eşittir. U borularının kollarındaki özdeş sıvıların seviyeleri H1 büyük H2 şeklinde ölçülüyor. Yani şurası 30 santim diyelim, burası 20 santim diyelim. Şuradaki sıvı seviyeleri birbirine eşitmiş. Tamam. Buna göre aşağıdaki yargılardan hangileri doğrudur? Suyun yoğunluğu alkolden daha büyüktür. Şimdi burada derinlikler aynı. Buradaki suyun yoğunluğu alkolün yoğunluğundan daha büyük ki burada oluşan basınç buradaki sıvı seviyesinin daha fazla yükselmesine neden olmuş. O zaman ben bunu söyleyebilirim.
Bulduk ama diğerlerine de bir bakalım. Düzenekler kullanılarak sıvı basıncının derinlikle ilişkisi açıklanabilir. Hayır, bunu bu düzeneklerle biz açıklayamayız. Çünkü şunu yapmamız gerekiyor bizim. Aynı sıvı alacağız. Aynı sıvıda farklı derinliklerde biz basıncı ölçmemiz gerekiyor. Şöyle bir şey olsaydı sadece bunlardan bir tanesini alıp birini biraz daha derinde, birini daha yukarıda verip oradaki sıvı seviyelerini karşılaştırsaydı yapılabilirdi. Ama bu sistemle maalesef bu birinci ve ikinci düzenekle biz bunu yapamayız. C. Birinci düzenekte su miktarı arttırılarak yüksekliklerin eşitliği sağlanabilir. Şimdi ben birinci düzenekte su miktarını arttırırsam eğer buradaki basınç daha da artacak. Buradaki mesafe, yani buradaki yükseklik daha da artacağı için aradaki fark açılır. Dolayısıyla bu da yanlış. D. İkinci düzenekte alkolün miktarı azaltılarak yükseklikler eşitlenebilir demiş. Şimdi burada alkolün miktarını azaltırsan sen buradaki alkolü azalttığında sen basıncı da azaltmış olacaksın. Dolayısıyla buradaki 20 santim olarak bizim söylediğimiz değer daha da düşecek. Yani aradaki fark daha da açılacak. Biz de bunu istemiyoruz. Biz eşit olmasını istiyorduk. O zaman bu da gitti. Cevap A şıkkı, emin oldum diğerlerini eleyerek. 4. Aşağıda bir U borusu düzeneği verilmiş. Huni belirtilen yönlerden hangilerine doğru hareket ettirilirse U borusunun kolundaki H yüksekliği değişir diyor. Şimdi buradaki U borusundaki H yüksekliği şuna bağlı. Burada sıvı huniye bir basınç uyguluyor ve uygulanan bu basınç aynen iletiliyor ve buradaki sıvı seviyesinin yükselmesine neden oluyor. Şimdi o zaman buradaki basıncı hangi durumda değiştirebilirim ben? Yukarıya ya da aşağıya doğru hareket ettiğimde ben basınç değişir. Yukarıya doğru gittiğimde bu huninin üzerindeki basınç azalır. Dolayısıyla azalan bu basınç buradaki H seviyesini azaltır. Aşağıya doğru hareket ettirirsem bu sefer basınç artar. Buradaki H seviyesi de artar. O zaman ne oldu? 1 ve 2. 5. Aşağıda su dolu bir plastik şişe verilmiştir. Bir araştırmacı etkinliğini gerçekleştirmek amacıyla şişeye özdeş delikler açıyor ve her bir delikten fışkıran suyun gittiği mesafeyi ölçüyor. Araştırmacının etkinliğindeki değişkenler aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir diye bana soruyor. Şimdi buradaki en alt delikten en uzağa gidecek, en üsttekinden en yakına gidecek. Şimdi burada yapmış olduğu şudur. Birbirinden farklı olan bu sistemlerde bu noktalardaki basınç değerleridir. O zaman bu basınç değeri neye bağlı olarak değişti? Sıvının derinliğine bağlı olarak değişti. O zaman buradaki sıvı derinlikleri birbirinden farklı olduğu için bu sistemdeki bağımsız değişkenimiz bizim sıvının derinliği. Peki sıvının derinliği değişti. Bu işten ne etkileniyor? Bu işten o noktadaki sıvı basıncı etkileniyor. Yani bu da bizim bağımlı değişkenimizdir. Burada kontrol değişkeni, yani her üç noktada da aynı olan şey sıvının cinsidir. Dolayısıyla bunu bize sağlayan D şıkkında verilenler.
6. Aşağıda özdeş kaplar içerisine koyulan su ve zeytinyağı verilmiştir. Sıvı basıncının derinlikle ilişkisini araştırmak isteyen bir kişi aşağıdaki kaplardan hangisini birlikte kullanabilir diye bana soruyor. Şimdi sıvı basıncı iki şeye bağlıydı. 1. Derinliğe, 2. Yoğunluğa bağlıydı. Şimdi ben burada derinlikle ilişkisini araştırmak istiyorsam diğer değişkeni sabit almam gerekiyor. Yani burada sıvının cinsi aynı olacak, sadece derinlikleri farklı olacak. O zaman ben ne seçebilirim burada? 1 ile 4'ü seçebilirim ya da 2 ile 3'ü seçebilirim. Şıklarda bakalım hangisi verilmiş? 2 ile 3 verilmiş. Evet, cevap C şıkkı. 7. İçlerinde su bulunan K, L ve M kapları aşağıda verilmiştir. Bu kapların tabanlarına etki eden sıvı basınçlarının eşit olabilmesi için kaplar hangi yüzeyleri üzerine konulmalıdır diye bana soruyor. Şu durumda baktığımda zaten şunların basınçları eşit. Bunu da eşit diyebilmek için ne yapmam gerekiyor? Benim şu iki yüzeyine yatırmam gerekiyor ki şuradaki sıvı buraya gelsin. O zaman şu K iki yüzeyinde olacak. Hemen bakalım. Diğerlerini de değiştirmem gerekiyormuş. Hemen diğerlerini de değiştirelim. Gene bir yüksekliğini istiyorum ben. O zaman ne olabilir? Şu 4 yüzeyine yatırdığım zaman bir yüksekliğinde olur gene. Tamam, L4. Bulduk cevabı ama emin olalım. Burada da bir yüksekliğini elde etmek istiyorum ben gene. Şuraya taşırsam buradaki sıvıyı, yani şu 6 numaranın üzerine yatırırsam gene bir yüksekliğini elde ederim. Bir birim yükseklik. O zaman bu da B şıkkında şu şekilde yerleştirirsem eğer basınçları birbirine eşit oluyor. 8. Dalgıçlar su altında yüksek basınçlı bölgelerden alçak basınçlı bölgelere doğru hızlı bir şekilde yer değiştirdiklerinde vurgun adı verilen bir olay meydana geliyor. Bu olay sonucunda azot gazı kabarcıklar oluşturarak damarlara zarar veriyormuş. Buna göre belirtilen yönlerden hangisinde hızlı bir şekilde hareket eden dalgıcın vurgun yeme ihtimali daha fazladır diyor. Şimdi vurgun yemesi için yüksek basınçtan alçak basınca gideceksin. Yani basıncın düşecek. Şimdi yüksek basınçtan alçak basınca gittiğimiz yer neresi? Şunlar zaten yatayda hareket ettiğin için basıncı değiştirmez. Şurada daha yüksek basınç var. Yukarılarda daha alçak basınç var. O zaman hızlı bir şekilde iki yönünde hareket ederse vurgun yeme ihtimali daha yüksek diyebiliriz.